Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soygun mücadelesini <clears throat> e, bitirmeye çalışıyoruz. Şu an ikinci zafer ödülüm savaş kutusu. Çok hızlı bitti. İki zafer eşittir iki dakika falandı. Bir de gaz çıkıyormuş. Ne müthişim olur. Ha, pit stop. Ben burada ne yapacağım? Brawlify'dan baksam mı acaba? Ben Brawlify'dan bakıp geleceğim arkadaşlar. Anne üstüm böyle. Görün zaten, bir şey olmaz. Brawl Li Fi. Heh. Brawlify nokta com aynen. Aa, pit stop. Aynen. Sam kullanıyor. Nita kullanılıyor. Edgar kullanılıyor. Burada gör görüyorsunuz zaten. Hem Gaz pardon. Sam bende yok. Ee, Dynamike de kullanılıyor bu arada. Gerçi direkt alırlar ki Dynamike. Nita deneyeyim bir. Ha, Türkçe kısmı varmış aynen. Türkçe. Hmm, Nita. Nita. Nita deneyeceğim arkadaşlar. Olmazsa Edgar deneyeceğim. Ama Nita şimdi ulti gerektiriyor. Ama gerçi deli dehşet vuruyor. Nita alıyorum buradan. Ayı desteğimi hiper ayı. Çok iyi olur. Buna bir can. Her zaman böyle yapıyorum zaten. Hasar ve kalkan. Hadi bakalım başlayalım. Evet, kim buldu? Primo var ve Ferit. YouTuber ismi. İnandık abi, inandık kesin. Çalılarda pusmayın lütfen. Lütfen. Gıcık olur. Ya. Edgar oradan geliyordu değil mi? Hayır. Benim ulti doldurmam lazım acil.
Ulti. Ulti verin bana. Tamam, karşı takım ultisi, pardon kasası gidiyor. Güzel. Hayır. Atlama bana. Of ya. Bayağı can doldurdu. Tamam, oyum açık. Direkt basacağım bu arada. Gerçi direkt değil de. Sakın bana atlama. Heh, teşekkür ederim. Öf. Öf, deli gibi vuruyor. Tamam sen buraya gel. Lazımsın bana ayı. Ayı lazımsın bana. Ayı aferin be. Ayı eşittir win. Bunu unutmayın. Şuraya bir ayı atsam. Hayır. Son anda kalkan bastım bu arada ayı. Ya of. Ayımı bitirdiler. Tamam güzel. Bayağı fazla vuruyoruz. Daha gittik işte. Güzel. Gittiler, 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 bas. Hadi, hadi, hadi ayı. Hadi hiper ayı. Hadi be. Bravo ayı. Ayı bakın. Gitti. Eridi. Kule eridi. Güzel. Nita mantıklıymış. dört yüz jeton. Vay maşallah. yetmiş bir mi? Şaka mı ya? Kaç gelecek bundan? Yeni rozet. Gaz. Ama bende gaz yok. İnşallah gaz verir. Gaz verir umuduyla bu maça da giriyorum. İnşallah gaz verir. Nita var. Aa Sam. Sam abim Sam. En çok kullanılan karakter. Tamam, Nita'ya ben vurdum. Nita biraz kötü oynuyor. Karşı takımdaki. Şaka yaptım. Şakaya abim şaka yaptım ben. Bir ayıya kalkamaz. Ayı çok uzakta mı? Şaka mı? Bu arada Fang de çok iyi abim. Fang abim de bu arada yanlış aksesuar almışsın Nita'cığım. Merhaba Dynamike. Bir daha ayı çıkartıyorum. Aksesuarımız. Ver gazı. İşte bu. Çok hızlıydı. Çünkü sen var. Yeni rozet diyor.
Abim benim kasım yok ama. Cidden yeni rozet mi bakabilirim? Bakamıyorum. Ya kasım yok. Güvenli bölge. Ne alınır ki burada? Bir dakika. Brawl F'ye tekrar buradan bakacağım. Güvenli alan diyor. Nita, Emz, Surge, Tara, Bonnie, Daryl. Mantık Eve. Bir dakika, Eve'i hiç vermemişler burada. Eve'i hiç vermemişler. O yüzden bir yeniledim. Türkçe yaptım. Verilmiyor abim. Eve yok. Aa, Tara gitti. yüzde altmış altı Emz alınıyor. Hadi bakalım. Emz alalım ve işlerini bitirelim. En çok alınan ha. <clears throat> Bu. Bu arada arkadaşlar. Hayır, Nita aldım. Neyse. Hayır. Abim sen gelme. İstemiyorum. Abim direkt ultisi var bunun. Nasıl bir mantık bu? Bu arada aksesuarını boşa yere kullandı. Boşa yere ne demek? Boş yere. Hayır. Öyle bir şey yok Daryl. Yok öyle bir şey Daryl. Daryl öyle bir şey yok Daryl. Hayır, El Primo mu? Şaka mısın? Ciddi olamazsın. Ayım yok edilmedi. Ayım hala yaşıyor. Abim on bir seviyenin de çok güçlü. Direkt olduğum yere çağırdım. Hiç vurmadı ki. Yes. Ben bitirdim. Bu arada bizim Bull da çok vurdu, evet. beş yüz elli altın. Maşallah subhanallah. Bu arada Nita iyi. Nita güzel. Dediğim anda Nita. Tamam, bu arada Donan biraz kötü. Şöyle azıcık vurmaya çalışacağım. Spike bana vuruyor. Spike ne alaka yalnız? Geçemez ki. Az canlı. Ya bu niye ulti dolduruyor? Ne gerek var? Edgar güzel oynadı orayı. Bak aslında Edgar da alınabilir.
Tamam sen gittin oradan. Hadi canım. Şaka mısın? Bo almak mantıklı. yüzde doksan bo alın. Çünkü ultisi aşırı fazla işe yarıyor. Abimi direkt kasaya gönderiyorum. Bu arada burnumu çekebilirim. Kusura bakmayın. Hastayım çünkü. Hayır Spike, çok vuruyorsun. İlk ben vurdum Nita'ya. Spike'ın ultisini de yemedim. Wow. Wow. Şimdi bittik işte. Abim gelecek ki yine. Hoppa, çok vuruyorlar. Bunlar bayağı fazla vuruyorlar. Ayı gönderdim. Ölme. beş yüz yirmi yedi vurabiliyor Edgar. Çok iyi ya. Gerçi şu an kötüyüz. Abim Spike bana... Ya hayır, beni öldürüp ne yapacaksın? Ya beni öldürüp ne yapacaksın? Sakın atlama. Anında öldü ki adam. Tam bana vursun o. Abim bitmişiz ki biz. Agacığım. Bitmişiz ki biz. Hı. Aynen aynen bittik biz. Bittik biz. Edgar direkt bir şansımız var. Yüzde bir canla alırsak bu arada yuh diyeceğim, başka hiçbir şey demiyorum. Alıyor muyuz? Bir dakika. Alıyor gibiyiz. <laughs> Oha! Şaka. Ciddi misin sen? Yüzde bir canla aldık yani. Adam bu imkansıza yakındı bu arada. Uzaktaki köprü. Gene bakacağım. Bakın olmuyor çünkü. Köprü çok uzak aynen. Sam Gaz. Otis ne alaka? Ben Eve alacağım bu arada. Otis ne alaka çünkü. Ben Otis oynayamıyorum, üzgünüm. yüz kırk kupam ne zaten. Eve'im nerede benim? Heh, gel bakayım. Bu mu bu mu? Ha bu. Sıra sıra. Hoş sürpriz. Attığının, atıcının attığı en büyük yavru yumurta. Bir düşmanın içinden bir yavru çıkar. Mantıklı gibi aslında. Mantıklı mantıklı.
Maça girdim. Şu sulardan ilerleyeceğim ben. Çünkü yapabiliyorum.
Evet, devletimiz çalışıyor, mücadele veriyor.
Wow.
Örneğin kargasın fiyatını artırdı.
Hayır Colt.
Buzağın desteğini ciddi manada artırdı.
Ya Colt almış Daryl.
Ancak bakın, hem etin fiyatını artırdı hem de doğuma ciddi manada destek veriyor.
Neden?
Bunlar çok güzel şey. Aynı sistemi sütte yapmazsa sıkıntıda olan şu anda süt hayvancılığı yarın kesim yavaş yavaş gider.
Yes. Değdi. Değdi o. Ya nereden biliyorsun?
Neden? Bakın, bizim süt fiyatlarının artmasından biz de
Kıvancım koy şunu da oynamayı.
Baba video.
memnun değiliz. Süt fiyatları arttı mı köylüye, çiftçiye diyelim bir kuruş fiyat farkı veriliyor. Ertesi bizim derdimiz olan olmazsa olmaz yem bunun
Baba video çekiyorum baba ya. Kaydı yani. Yüzde birle kaybettik. Çok güzel. Colt iyi oynadığı için oldu. Ne yapıyorsun şimdi? Üç mermi harcamak mantıklı bir şey miydi? Ya burada niye Jack'i alırsın ki? Ha, deli olduğu için olabilir. Onda bir şey değil mi? Hayır, nasıl değmedi? Ha, değmiş. Bu arada Jackie oraya girdi. Ölecek yani. Maçta Jackie olduğu için kaybettik. Hayır. Of. Kaybettik ki biz. Ben oraya gidene kadar saatler geçecek zaten. Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok. Yumurta koydum sonunda. Ya yüzde on üç, yüzde on ve bitti.
Bizde niye Jackie var? Penny de mantıklı değil. Bak, yumruk atacağım şimdi valla. Mantıklı değil. Ha, soru işaretli. Buzz, Edgar. Aman ne mantıklı. Ya bir de tap yapıyor. E tapını yapsan kardeş. Zaten kaybettik biz. İvan hiçbir mantığı kalmadı ki şu an. Allah'ım nasıl maç bu? Ne çıldırıyorum ben. Takım arayacağım. Ya nasıl maç bu ya? Uzaktaki köprü. Hem dayanmaya kalma bence. Meksika. Ama ben sekiz bit alamam. sekiz bit mantıksız. Ne atıldım. Aferin size. Bir şey istedik sanki. Günah işledim Allah Allah. Abim burada tik ne alaka? Bana bir açıkla. Ha şöyle. Ama bir gitme be. Ha Jesse al. Hayır girdim. <laughs> Yanımda sekiz bit var. Abim niye böylesiniz siz? Ben anlamıyorum ki. Bebek çıkmadı zaten. Ya yes değildi ama ama değil mi? Burada niye sekiz bit olsun ki sorusuna yanıt. Evet. Kanser etmek için sekiz bit alıyorum. Mantıklı değil.
Direkt taretini kırdılar zaten. Oha, yeniyor muyuz? Şaka mısın? Ya. Yenildik. Brock da vuracak oradan. Oo, yavaş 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 yavaş. Sakin. Mücadeleyi kaybettim. Ben kalacağım. Ama rozet güzel çünkü. Abi niye kaybediyoruz biz bununla? Colette'e kaybettik. Allah'ım yarabbim ya. Çıkma! Çıldıracağım, çıkma. Abim çıkma. Hazır verebilir misin lütfen? Ya abim çıkmayın bir kere de ya. Neden çıkıyorsunuz Allah'ın belaları ya. O rozet güzel. Pardon, sprey. Lütfen çıkma. Allah rızası için çıkma. Neden çıkıyorsunuz ki? Bu arada video yirmi dakika oldu. Çıkma lütfen, çıkma. Abim. Bari bizimkilere katılayım. Ya nasıl reddedildi? Eşleştirmedi. Ya İyiler geliyor. Bizde niye Primo var? İyi kötü mü yoksa? Brock falan mı alsam? Abi! Ya keskin nişancısınız anladım da yani. Bu kadar da olmaz be aga. Ya bu kadar fazla vurulmaz. Bebek çıktı. Direkt yok ediyorlar. Tamam güzel. Evet. Bebek koy şuraya. Patlat bunu.
Allah'ım Colette vuruyormuş. Niye bebek çıkmadı? Hayır. Çok kasıyor şu an. Of, gene kaybettik. Brock mu alayım yani? Değsin ama. Değmedi. O nasıl değiyor? Ya. <laughs> Ya biz niye kaybediyoruz ya? Ben hala anlamıyorum. Ne yapayım? Bir saniye. Ya yenildik, yenildik, yenildik. Tek bir maç kaldı. Kimse kabul etmiyor ya. Neden? Brock alacağım, tamam. Yenilirsem vallahi yani. Ezan okunuyor bu arada şu an. Dördüncü roketi alıyorum. Roket yakıtı alıyorum. Duvarları kırmak için. Al. Tara geldi. Piper'la abim. Ya nasıl oynamıyorsunuz ben? Dynamike şuradan vurabilirim bu arada. Hayır. sekiz de aldım. Alamadım. Roket yakıtını şuraya kullandım. Bir de buraya kullanacağım. sekiz gitti. Dynamike. Hayır. Evet. Aldım. Roket yakıtını şuraya kullanıyorum. Ölmemem lazımdı benim. Nasıl tutturdu onu? Tara iyi bu arada. Hayır, hayır. Hepimizi çekti. Hayır, sekiz bit.
Leon Uaga. Lütfen bir salar mısın? Brock da işe yaramadı ki. Dynamike sürekli oradan vuruyor. Abim bir öl bir. Evet arkadaşlar, bugün mücadeleyi kazanamadım. Görüşürüz. Bay bay.